Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle saçta yufka tarifini paylaşacağım. Bir kabımın içerisine 4 su bardağı unumu aldım. Üzerine 1 yemek kaşığı tuzumu ilave ettim. Toplamda 2 su bardağı su kullandım. Arkadaşlar bugün benim 2 su bardağı unu kepekli olduğu için suyu kontrollü korsanız daha iyi olur. 2 su bardağı da bizim marka undan kullandım arkadaşlar. Hamurumu dıştan içe doğru güzelce toparlayaraktan yoğuruyorum. Ve şimdi masamın üzerine alıyorum arkadaşlar. Biraz un sepeledikten sonra aynı işlemi dıştan içe doğru masamın üstüne de yoğurmaya devam ediyorum. Güzelce hamurum kıvam alana kadar dıştan içe doğru toparlayaraktan yoğuruyorum. Hamuru ne kadar çok yoğurursanız o kadar güzel olacağını emin olabilirsiniz. Ve açması da bir o kadar kolay olacaktır. Ve şimdi bezeleye geçelim arkadaşlar. Bezelerim mandalina büyüklüğü kadardır arkadaşlar. 4 su bardağı undan yaklaşık olarak 15 tane beze çıktı. Ve şimdi bezelerimi tutuyorum. Görüyorsunuz. Bezelerin tamamını tuttum. Bir kabımın içerisine koydum arkadaşlar. Bir 10 dakika bekletirseniz daha iyi olacağından emin olabilirsiniz. Daha güzel açılacaktır. Ve şimdi teker teker bezelerimi açmaya başlıyorum. Ne kadar ince açarsanız o kadar güzel olur. Bu şekilde yufkamı açmaya devam ediyorum. Ve görüyorsunuz arkadaşlar. Aynı işlemi diğerinde de tekrar açıyorum arkadaşlar. Dışarıdan yufka almanıza hiç gerek yok arkadaşlar. Evde sacınız varsa bu yufkayı yapmak çok kolay. Ben genelde evde bu saçta yufkamı yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirim ziline basabilirsiniz. Aynı işlemi diğer yufkalarımda da devam ediyorum arkadaşlar, bezelerimde.
Ve inceliğini görüyorsunuz. Ve şimdi ocağımın altını açtım arkadaşlar. Sacımı üzerine yerleştirdim. Sacım ısındıktan sonra yufkamı üzerine atıyorum. Ben de birazcık fazla büyük açmışım. Ve şimdi saç biraz ince olduğu için arkadaşlar çabuk döndürürseniz tez tez daha iyi olacağına emin olabilirsiniz. Yufkamı iki yüzü de pişene kadar, kenarları pişene kadar döndürgecimle her tarafını döndüre döndüre pişiriyorum. Arkadaşlar evde kolaylıkla yapabileceğiniz bir yufka. Ve şimdi diğer yufkamı seriyorum sacımın üzerine. Aynı işlemi devam ettiriyorum arkadaşlar. Sık sık döndürürseniz yufka daha güzel olacaktır. Daha güzel kabaracak ve daha iyi pişeceğine emin olabilirsiniz. Arkadaşlar kanalıma abone olaraktan bana destek olabilirsiniz. Yeni videolardan, yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim ziline basabilirsiniz. Bu şekilde yufkamın her tarafı pişecek şekilde döndüre döndüre pişiriyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ve içinde 2 su bardağı kepekli un olduğu için arkadaşlar daha böyle çıtır çıtır daha gevrek oldu. Ve 15 tane yufkam pişmiş hazır şu anda arkadaşlar. Bunların üzerlerine birazcıktan su serptim arkadaşlar. Sonra katlayarak tabağımın içerisine tekrar sizlere gösteriyorum. Sulu yemeklerin yanında kahvaltılarda muhakkak, yani bizim aile çok seviyor, olmazsa olmaz diyebileceğim bir yufka. Ve görüyorsunuz arkadaşlar, yumuşacık. Muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum.
Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun. Görüyorsunuz arkadaşlar, yumuşacık yufkalarım. Harika incecik oldular. Siz bakmaya devam ederken arkadaşlar yeni videolarda buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.